Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli ikramiyesinde 1500 TL sinyali geldi. Hükümet bayramdan önce yasalaşması gereken bazı acil düzenlemeleri Ramazan ayı içerisinde oluşturulacak bir torba teklif ile meclis gündemine getirmeye hazırlanıyor. Teklifler arasında dikkat, emeklilerin bayram ikramiyesinin her yıl otomatik olarak arttırılması da bulunuyor. Bunun için yasal düzenleme yapılarak her yıl enflasyon oranında artırılır hükmünün konulması planlanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu son torba teklif üzerindeki çalışmaları henüz bitirmişken bakanlıkların acil talepleri üzerine yeni bir torba teklif üzerinde çalışmanın başladığı ortaya çıktı. Hükümetin Ramazan ayı içerisinde yasalaşması gereken bazı acil düzenlemeleri oluşturularak torba teklifle meclis gündemine getirmeye hazırlandığı öğrenildi. Çok sayıda bakanlık kendisi için önemli ve acil bulduğu düzenlemelerin pakete girmesi için uğraşırken en ilgi çeken planlamanın emekli ikramiyesi olduğu öğrenildi. Verilen bilgiye göre bu konuda Maliye Bakanlığı ve AK Parti'nin ekonomi kurmayları bir çalışma yapıyor. Bütçeye maliyeti hesaplanıyor. Toplantılarda bayram ikramiyesinin 2000 lira olması yönünde görüşler dile getirildiği öğrenildi. Maliyetin çok yüksek olacağının iddia edilmesi üzerine bunun bir kurala bağlanması ve her yıl otomatik bir artış yapılması önerisi değerlendirildi. Bu görüş daha fazla ağırlık kazandı. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa bu Ramazan bayramında 1100 lira olan ikramiye tutarı 1500 lira civarına yükselecek. Tartışmaları bitirmek için düzenlemenin yasayla yapılması ve hazırlanan torba teklif içerisinde konulması önerildi. Böylece her yıl ayrı bir düzenleme yapılmasına gerek kalmayacak. Değerli izleyicilerimiz, değerli emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren haberler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.